Tatlılarda neler var kardeş?
Ne oldu? Dayak yiyeceğini anlayınca kan şekerim mi düştü? Glisemik endeksini çaktım.
Yok yok ya öyle değil de şey. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım diye şey yapıyorum. Bu Hilmi Kazmıkçı sen misin?
Evet.
Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var.
Teklif mi? Nasıl bir teklif bu? At kafası mı yoksa?
Yok o kadar sinematografik değil.
Ha tamam o zaman.
Bu dükkana talibim. Üç sene önce açtığım döner meyhane konsepti bir çığ gibi büyümekte. Yeni mekanlar bakıyorum. Son dükkanımı Amsterdam, Tayland ve Adana'da açtım.
Amsterdam, Tayland, Adana. Allah Allah. Döner meyhane ne ya? Meyhane mi dönüyor böyle?
Lan arkadaş meyhane dönmüyor, döner dönüyor. Ben niye anlatamıyorum bunu bütün Türkiye'ye? Bir meyhane düşün.
Hilmi düşünüyor.
Sadece meze olarak döner var.
Döner.
Adım Salih. Genelde Salih abi, özelde sen önce al duş, elli dolar indirim yapacak ben sana derler bana. Efendim, mekanlarımda mey değil konsept satarım. Ne kadar şanslısınız ki bugünkü piyango size çıktı. İçinde bulunduğunuz bu mali bataklıktan sizi kurtarmak için Salih abiniz kolunu uzatıyor.
Ya sen kimsin ki benim mahalleme bataklık diyorsun köpek?
Anam! Kendi efektimi kendim yaparım.
Muppet Show'daki ayı.
Oo, Frozy Beer.
He, Rozimir, Rozimir. Ne güzel işte bak şu mekana. Burada her şey daha pahalı. Bak şu ışıkları görüyor musun? Işıklarda termostat var. İstediğin zaman kısıp açabiliyorsun. Buna ne diyeceksin acaba? Fıstık gibi ciks mekan işte.
Abav! Cix dedi ya la adam. Sene iki bin on beş olmuş hala Cix mi diyorsun ya? En son Cix lafını kullanan İzzet Çapa boğdurdu oğlum. Sen ne diyorsun ya? Ayrıca Atari'ciden bozma mekanı Cix denir mi lan? Senin hedef kitlen kim? Kim? Çocukluğunu, ilk gençliğini bilgisayar oyunlarına vakfetmiş. Ama eğitimini öğretimini de bırakmamış. Mali gücünü eline almış. Fakat zevksizliği yüzünden kendini tekrardan Atari dükkanlarına veren şişman, gözlüklü, kelleşmekte olan adamlarla mı dolduracaksın lan burayı?
Tek jetonla oyun bitiriyorum lan. Boşa mı gitsin bu yetenek?
Bak ben seni araştırdım. Maşallah malın mülkün yerinde gergedan gibi adamsın. Beni de senin üzerindeki bu keneleri, parazitleri temizleyen bir kuş gibi düşün. Bırak rahatlatayım seni.
Dikkat et de o kene diye çekiştirdiğin şey başka bir şey çıkmasın. Hı?
Havar esnaf havar. Kene dediğin şuncacık böcük lan, bu nasıl metafor? Adam laf sokacağım diye kendini batırdı ya lan.
Bas git lan buradan. Bas git. Çık dükkanımdan.
Kovuyor mu lan beni?
Evet kovuyorum.
Normalde birden fazla ayakkabı üreticisi şu yüzüme talip olmuştur. Kaliteli kösele zor bulunuyor artık. O kadar işten söyledin ki ama.
Ya ne kadar çok konuştun sen ya. Bas git. Kovuyorum seni.
Ulan başka bir mekan bulup meyhaneyi açmazsam, seni de bir aya kadar batırmazsam bana da döner meyhaneci Salih abi demesinler.
Keser döner, sap döner. Hilmi sana bir gömer.
Gergedan var, gergedamayan var.
Ne şimdi bu? Meteor mu yaptın? He? Ne biçim meteor yapıyorsun lan? Bas git. Bas. Köpek. Yürü, yürü, yürü. Allah Allah. Bu nedir ya? Ana! O kene benzetmesini nasıl yaptım ben ya? Nasıl yaptım ya?
Kazmıkçı Petrol'ün logosu keneydi. Hilmi, bilinçaltının sana bir oyunu mu bu? Yok ya, ne alakası var? Olur mu öyle şey? Süpermenim ben. Johnny Sins'im. Rocco'yum Rocco. Lombe dilkeden Rocco. Bım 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 bım. Oğlum. Hakikaten mekan boş ya. Bakayım. Vallahi boşmuş. Hilmi buna bir çare bulmalı. Hmm. Hilmi düşünüyor.
Dikkat ettim, adam tuvalete girerken açtı oyunu, birinci leveldeydi, on yedinci levelde dışarı çıktı. Tuvalete bir sistem yaptıracağım. Kapı üç dakika sonra otomatik açılacak. Yaptığı kadar artık.
Oğlum bize ne? Belki bir rahatsızlığı falan vardır.
Saf saf konuşma lan. Çaba göstermiyorlar kanka, çaba. Bazıları içeride o kadar uzun süre kalıyor ki gündemi kaybetmemek için içeri laptopla, tabletle giriyorlar. Ya insan tuvalete girerken wireless şifresini sorar mı lan?
Oğlum sen niye taktın bunu bu kadar?
Sen niye taktın bana bu kadar? Niye verdiğim örnekler seni tatmin etmiyor kardeşim? İçeri sinek kaydı girip kirli sakalla çıkan insan gördüm Deniz. Adam dışarı çıktı, bir şey unuttum deyip içeri girdi. Üç gündür bunu düşünüyorum. Ne unutmuş olabilir? Ne unutmuş olabilir lan?
Kartal sen tıkıldın kaldın buraya. Psikolojin bozulmuş. Feyza ile yemeğe gideceğiz. Sen de gel istersen bizle.
Esnaf mı diyorsun lan? Eğlenmiyorsun değil mi benimle?
Yok be oğlum. Değişiklik olur. Yemeği sol elle yiyip sağ elini kullanmazsan double date yapmış olursun. Hadi kap arabaya gel.
Doğru diyorsun ha. Yalnız Feyza da gelsin. O da insan. O da aç kalmasın.
Yürü git lan. Yürü git. Yürü git lan.